Selamünaleyküm. Fly Corp'a hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Kazakistan'daydık. Kazakistan'da e, şöyle bir yer açılmış. Hemen burayı bağlayalım ve hızlandıralım. İş yerindeyim, ondan kamera açmıyorum. E, yarın sabah için size e, videolar hazırlıyorum. Daha yeni bir futbolcu kariyeri oyunu başladım. İnşallah hoşunuza gider. E, tabii ki bunu önceden yükleyeceğim. Evet, bakalım Kazakistan'da daha havalimanı açılacak mı? Ee, Taif'te kuşlar uçuyormuş. Onlara için şey yapacakmışlar. yedi bin lira para verdiler. yüz yirmi bin olsun. Çin'i açacağım. Niyetim o. O zamana kadar e, Rusya'da bir yer açıldı. Hemen şuraya bağlayalım. Bakalım başka bir yerde bir şey var mı? Yok. Güzel. Yani Kazakistan'dan, Kazakistan'dan birazcık fazla beklentim vardı benim. Daha çok havalimanı açılır diye umuyordum ama öyle olmadı. Sağlık olsun. Şöyle bir sekiz bin G kaldı. Onu da bir yapalım. yedi kaldı. Yeni bir havalimanı açıldı. Şunu da şuraya bağlayalım. Çünkü Çin, Çin de bayağı yoracak yani. Çünkü sırf Çin'den Ankara'ya bir yer bağlamak bayağı zor olacak. İstanbul'a bağlamak zor olacak diye düşünüyorum. Onun için şu yüz, şu yirmi altı binmiş. Of. Suriye'de olimpiyatlar varmış. Oraya yolcular iki katına çıkacak. Hayırlı uğurlu olsun. Dikkatli olun diyor. Yani dikkat edin. Aklınızı almayayım diyor. Yeni bir yer açıldı. Hemen şurayı da bağlayalım bin beş yüze. Ya çoğu havalimanı küçük. Bir yerisi doldu. Neresi doldu? Evet. Ha, burası da şeyden dolayı doldu yani. E, e, Ne diyorlar ona? Olimpiyatlardan dolayı doldu. Dolsun, o sıkıntı değil. Olimpiyatlara sonra Antakya doldu. O da Antakya da şeyden dolayı doldu. üç bin kişi. Yok, para vermeyeceğim. Az sonra bitecek zaten. Çok bir şey kalmadı. Şurada Kazakistan'da bir yer açıldı yine. iki bin altı yüz. E ben bu gidişle hayatta dolduramayacağım bunu. Kitale, Kitale. Oo, bunlar bak diyorum ya. Şunlar var ya, hiç hiç dikkat etmedim bunlara. Bunlar hep sonradan sıkıntı çıkartacak. Ya yok. Şunu şuraya bağla. Bunu buraya bağla. Sıkıntı çıkarmayın bana ya. Bunu da buraya bağla. Bitti. Az sonra o ortadaki kendisine gelir. Ha, bunlar normal. Bunlar da bitiyor zaten şimdi. <coughs> Bir yerde daha havalimanı açılmıştı ama nerede? Hı, şurada. yirmi bin, yüz yirmi bin oldu. Şimdi bunlar buralar tamam <clears throat> rahatlayacak. Antakya falan bunların hepsi rahatlayacak. Sıkıntı çıkarmaz onlar diye düşünüyorum. Şimdi şurada bir yer açıldı. Bunu da alalım. Güzel güzel gidelim. beş dakika olmuş. Maşallah. Evet, bir tane yarışma var. Katılalım mı? E hadi katılalım. Katıl. Hadi bakalım. Orayı katılalım. Şurayı da açalım.
Biz kazandık on dört bin. Güzel para. Yani yedi bin kar etmiş oluyoruz. Şu an Çin'i kendi arasında bağlayacağım önce. Şöyle sağ tarafa doğru, Çin'in C'sine doğru olan bir yer çıkarsa e, oraya doğru gideceğim. Ki Pekin'den bakalım mı? Şöyle bir yükseltelim. Pekin İstanbul on sekiz bin. Vur gitsin ya. Ama tabii buraya da fulllemem lazım. Bir uçak daha verelim. Tamamdır. Şuraya da bir hadi üç bin kişilik olsun. üç bin kişilik bir havalimanı yapalım. Sanırım en çok verdiğim para bu şey için burasıydı. Kazakistan'da açılan yeni bir yer var mı? Yok. Güzel. Oo, full, ikisi de full geliyor. Embaza'da Havai Fişek Festivali var. Tamam da bunlar geldi mi geride gidecek. Hemen şurası açılmış. Şunu şuraya bağlayalım. Bunu da buraya bağlayalım. Şu uçağa da bir seviye verelim ki burayı rahatlatsın. Buradan giden kaç insan var? Şu anlık bir şey yok. Sakin burası. Tabi orayı yüz kişilik yaptık mı burayı da mecbur üç yüz kişilik yapacaksın ki orayı kaldırsın. <clears throat> Güzel. Bu Pekin'e en çok İstanbul. İstanbul otuz bin kişilik havalimanı. Dolduramazsın diyor yani. Sağlık olsun. Şöyle.
Pekin e, birazcık sıkıntılı. Şanghay'a Şanghay'a dokuz yüz yolcusu var. Bir yere tornado vuruyor. Şu uçağı bir seviye atlattırmam lazım. Şanghay burası ve Şanghay'a hala bin altı yüz yolcu var. Güzel güzel, fena değil. altı yüz kişi kaldı. Hemen şurada bir havalimanı daha açılmış. Oraya da bir havalimanı açmayaydınız yani. Şunu şuraya bağlayalım. Wuhan. Baş belası yer. Ömrümüzün iki yılını çaldı gitti. Şunu da Pekin'e bağlayalım. Para gittikçe eriyor var ya. Hiç güzel değil. Şanghay'ın uçağını biraz daha yükseltelim. Daha çok yolcu alıp götürüp getirsin. Şöyle bir Şanghay'a bin kişilik havalimanı yapalım. Çok büyük olmasın. Ee, bir tane uçak firması bana uçak hediye ediyor. Accra ile Lome arası. Güzel. İyi iyi. Kazakistan'ı da neredeyse bitir. Ya Kazakistan'ı bitirmişiz zaten. Bir şey çıkmadığına göre. Rusya beni bayağı bir korkutmuştu. Bu sefer niyeyse çok bir şey yok. Ee, çünkü buralarda da falan çıkması lazımdı. Şu yukarıdan gelmesi lazımdı. Ama iyi yani. Şunları birbirine bağlayalım. Şu uçağı bir seviyesini arttıralım değil mi? Evet. İki tane uçak var. Oo, lan. İstanbul'a ne oldu böyle?
Burası neresiymiş? Ana. Anam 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 anam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Önce bir şurayı bir yükseltmemiz lazım. Bir uçak daha koy. Bu belliydi zaten. Başımıza böyle bir şey geleceği belliydi. Ee, Kamerun'da yine şey patladı. Bunu da yaptık. Şimdi bir İstanbul'a geri dönelim. İstanbul'a geri dönelim. Ee, Şanghay, Wuhan bilmem ne. Oh. Tamam. Bu bizi mahvedecek arkadaşlar. Ee, Rusya'dan korktuğum burada başımıza geldi. Bu ne demek? Buraya yolcular çok olacağı için buranın uçaklarını seviyesini full arttıracağız. Bu bizi batıracak. Bu tamam. Şu uçağı da hemen arttıralım. altı yüz altı yüz yapıp yapıp bunları bizi e, bu tamam. Şu uçağı da hemen bir seviyesini fullleyelim. Şuranın uçağını ne yaptık? Buranın uçağını da fulllememiz lazım. Jet uçağı olması lazım arkadaşlar oralar. Bunların hepsini jet uçağı yaparsak kısa mesafelerden hariç. İstanbul. İstanbul otuz bin yolcuyla kırmızı oluyorsa hiç azalmıyor ya. Ne yapabilirim buraya ben? otuz bin aşağı inmiyor, görüyor musunuz? Şöyle yapalım. Sen değil. Bir dur. Şunu şuradan, İstanbul'u buradan al. Çek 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 çek. Şuraya bağla. Bunu da buradan al. Pekin'e bağlama. Pekin'e bağla. Ve şurayı da gel lan buraya. Şunu da fulla. Ve bunu da fulla. Buraya en azından bütün paramı buraya harcadım.
İki tane uçak fullledim mi burayı rahatlatır diye düşünüyorum. Şuraya hepsi buraya geliyor. Tianjin, Mianjin. Bu bizi birkaç bölüm yoracak gibime geliyor. Şöyle bir bakalım. Gidişi boş, gelişi dolu geliyorlar. Anladım. Ee, o Arkadaşlar devam bir dahaki bölüme. Ben kalkmam lazım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.